Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şu andaki en gerçek hisleri açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, klasik açılışımızı yaptıktan sonra uzatmadan geçelim. Şu andaki gerçek hisleri. Valla şu anda karşınızdaki kişi arkadaşlar hayatında bir kutlama enerjisi içerisinde olabilir. Önemli bir haber almış olabilir. Ve bu atıyorum bir başarı, atıyorum bir iş bulmuştur vesaire. Hani bu tarz bir enerji de olabilir ama tabii ki diğer kartlarına da bakalım, çok daha iyi anlayacağız. Şu andaki en gerçek hisleri. Bir kere daha karıştıralım. Şu andaki en gerçek hisleri. Evet, sanki böyle bir bolluk, bereket, böyle bir belki işe girme, belki her anlamda kısmetlerin artması. Ama yine de devam edelim. Daha net, emin olalım arkadaşlar. Hepsinin bağlamında bakalım. Ha, tamam. Şimdi bir kart daha seçeceğiz. Şimdi bakın arkadaşlar, sanki bu kişi hayatında bolluk bereketi getirmeye çalışan, ne bileyim hayatını düzeltmeye çalışan, ne bileyim aşk hayatını düzeltmeye çalışan ya da iş, para, eğitim, kariyerle ilgili bir şeyleri başarmaya çalışan ama biraz düğüm enerjisinde. Yani bu düğümü çözmekte biraz zorlanıyor gibi gözüküyor. Şundan bir seçelim bakalım. Şu andaki gerçek hisleri.
Bakın sanki ne var biliyor musunuz bu kişide? Şimdi bir şeyle ilgili bir başarıyı hedefliyor arkadaşlar. Fakat bu başarıyla ilgili inançları sebebiyle biraz düğüm olmuş gibi ve kendini bakın sınırlara hapsetmiş gibi gözüküyor. Atıyorum bir şey çok iyi verimli olabilir ama ben bir daha hiç iş bulamayacağım galiba. Aşk hayatım hiç güzel olmayacak galiba. Bunlarla ilgili yavaş yavaş belki de bir ne denir ona düğüm enerjisinden kurtulmaya başlıyor olabilir. Zaman zaman düşünce yapısında vesaire belki bir değişiklikler meydana geliyor olabilir ama tam anlamıyla bu moda geçememiş gibi gözüküyor. Yani şuraya ama başvursam da zaten beni almazlar. Bakın sadece basit bir örnek, hani iyice kafanızda otursun. Ya da zaten bu şeyi denesem bile olmaz. Bir düğüm, ben bunu çözemeyeceğim galiba dediği bir durumla ilgili açıkçası aslında şansı var olup bu şansı görmekte ya zorlanıyor olabilir ya da bu zamana kadar bayağı bir zorlanmış olabilir. Bayağı bir hani testten sınavdan geçmiş olabilir. Olumlu olabilecek şeyleri görememiş olabilir. Potansiyeli görememiş olabilir. Belki de kimleri hala hazırda göremiyor ama sanki biraz olumlu gelişmelere doğru gidiyor gibi. Sanki bunu ya da en azından şöyle söyleyeyim, var etrafında bir şeyler ama bunu göremiyor ya. Ya ben daha çok göremediğini düşünüyorum arkadaşlar. Sanki ona fırsatlar sunuluyor, hayat vesaire neyse, ama bu onu göremiyor belli inançlarından dolayı. Genel itibariyle böyle bir enerjisi var. Şimdi aslında bunu çok yukarıya çekmeye gerek yok. Şöyle alabiliriz. Ne varmış? Kılıç yedilisi. Kılıç yedilisi. Tılsım üçlüsü. Şimdi bu kişi sizinle ortaklaşa bir enerjide, bir işbirliği içerisinde olmakla ilgili böyle bir kaçınan, çekinen bir enerjisi var gibi. Örnek vereyim, iş yerinden vesaireden tanıyorsanız bu kişiyi, size şu an için belki de çok zıttınıza giden şekilde davrananlar dahi olabilir. Ama genel itibariyle sanki sizinle tam irtibat halinde, size her şeyi %100 sunan, her anlamda, eksileriyle artılarıyla bir işbirliği o durumunda olmaktan böyle bir kaçınan bir enerjisi var gibi.
Sanki burada bakın <clears throat> sizinle ilgili ya bir inat yapmış olabilir bu kişi. İşte ilk duygularımı ben açıklamayacağım. Ya da ne bileyim gidip ondan ilk özür dilemeyeceğim. Sanki böyle bir enerjisi var. Yani inandığı şeyleri ikinizin işbirliğine dair şey yapıyor gibi, hala savunuyor gibi arkadaşlar. Atıyorum ne bileyim işte erkek şöyle davranır, kadın şöyle davranmalıdır. Ya da ne bileyim geçmişiniz varsa tamam benden özür diliyor ama ben yok ya bir dakika hatalıydım ama benim onun karşısına çıkacak şeyim yok. Bundan sonra da zaten affedeceğini de düşünmüyorum. Sanki bu aslında anahtarı tam olarak göremiyor. Bakın şimdi arkadaşlar, inandığı şeyler anahtara arkasını dönmesine ve bir kılıç yedilisine doğru yönelmesine sebep oluyor. Yanlış bir inanç ve belki de ilk sıradaki durum sizinle ilgili olabilir. Çünkü burada ne vardı? Düğüm vardı. Aslında anahtar da değil mi? Düğümlü, kilitli şeyleri açar. Ve ne vardı? İnandığı şeyler vardı. Ve bakın burada da diğer desteden de inandığı şeyler. Sanki bir takım inançlara sizinle ilgili kendini bırakmış ve bu inançlar onu çok da çözüm odaklı bir duruma doğru sizinle ilgili yöneltmiyor gibi. Bu tarz bir enerjisi var arkadaşlar. Devam edelim. Bakın bir şeyleri başlatmak, kiminiz için telafi etmekle ilgili bir takım kararlar vermesi gerekiyor bu kişinin. Elini taşın altına koyması vesaire gerekiyor. Ama bu karar vermenin sorumluluğundan şu anda bakın kaçan, kaçmayı tercih eden bir hali var gibi. Bakalım arkadaşlar. Kendine göre tırnak içerisinde söylüyorum. Ya size haksızlık yaptı ama bunu çok belli etmemeye çalışıyor. Kendine göre böyle sağlam duruş. Hani ben tamam pişmanım ama sen bunu bilmesen de olur gibi ya bir enerjide arkadaşlar. Ya da evet atıyorum size gelip özür dilemesi gerektiğini, bir şeyleri telafi etmesi gerektiğinin farkında. Ama sanki bunu görmezden geliyor. Buna karşı bir direniyor. Ya da belki de siz hiç başlamamış bir ilişki ise size karşı adil olarak belki de bir gelesi var, gelmek isteği var. Ama bu adil enerjiye geçen, o her şeyi gören, görmezlikten gelmeyen, sorumluluk alan o duruma geçişle ilgili bir direnci var gibi. Bu arada ben şu ikinci sıraya kart çekmedim, onun farkındayım. Önce ikinci sıra için çekiyorum arkadaşlar.
Evet bakın, şimdi bakın arkadaşlar, iki tane kuğuyla resmedilmiş. Şimdi ve burada olma kartı. Şimdi ve burada olmayı aslında sizinle birlikte arzulasa bile o anahtara yine dediğim gibi yüzünü dönüyor gibi. Ve belki de atıyorum şöyle düşünün, illa bu çok kötü enerjiler olarak algılamayın. İş arkadaşınız bu, tamam mı? Size karşı aslında farklı bir duygusu varken şimdi ve burada olan bana yeter. Biz bu durumu bozmayalım. Onu görüyorum ya her gün. Bakın burada bırakmak. Çünkü ya şu anda ne varsa ne mevcutsa o anın tadını çıkarmak. Elindekiyle yetinmek gibi sanki bir enerjisi var arkadaşlar. Şimdi üst sıra için yine çekecek olursam, ama birlikte bir şey olabilmenizle ilgili de madem birlikte yani atıyorum her gün iş yerinde sizi görüyor. Madem işte birbirinizden hoşlanıyorsunuz, bunu ilişkiye çevirerek ilişkisel bazda birlikte ol. Hayır, burada bir gerçeklerden ve anahtardan kaçan inanç sebepleriyle bir enerjisi var. Koşulsuz sevgiye geçemiyor bu kişi arkadaşlar. Karşılığı olup olmadığıyla ilgili, burada bir denklik olup olmadığıyla ilgili ya da size her an, bakın kimileri der ki bana karşı duygusu olup olmadığını bilmiyorum. Dolayısıyla böyle bir sağlam duruş sergilemem lazım diye olabilir. Ya da kimileri diyordur ki benden çok fedakarlık bekliyor. Ne bileyim hatalıysam özür bekliyor. Ya da ne bileyim ilk ben gideyim ben çıkma teklif edeyim bekliyor. Ama ne vardı bu kişinin inançları vardı arkadaşlar. İşte o inançlar bu koşulsuz sevgi durumuna geçmesiyle ilgili bakın kör bir enerjiyle yaklaşmasına sebep oluyor gibi. Yine dediğim gibi bakın geçmişiniz varsa ve hata yaptıysa size her şey bütün gururundan, egosundan vesaireden vazgeçip size doğru gelmekle ilgili kaçınan bir enerjisi var. Hiç başlamamış bir ilişki ise de işte kendi inançlı sisteminden vesaireden, yaşam tarzından her neyse her anlamda sizin istekleriniz doğrultusunda hareket edecek. O koşulsuz her şeyini verebilecek enerjiye geçme konusunda da yine kaçınan bir hali var gibi. Evet bakın şimdi Kupa Kralı kartı ile beraber duygusal bir enerjisinin olduğunu söyleyebiliriz ama o duyguları konusunda çok ketum olabilir. Bakar mısınız? Büyük arkana aşıklarla. Unutmayın arkadaşlar, bunlar bizim açılımızda, bizim önümüze çıkan kartlar olmakla birlikte ki iki tane burada da kuğu var. Bu kişinin evet size karşı duyguları var gibi gözüküyor. Aşk, hoşlanma, sevgi, bunun derecesi hepinize göre değişir. Ama bu konularla ilgili bakın şu an için ketum bir halde. Kalın.
Çünkü neden? Çünkü kendine göre stratejik yaklaşması gerekiyor. Kendine göre zeki bir enerjiyle, kendine göre stratejik bir yaklaşımı benimsemiş vaziyette ve bu stratejik yaklaşım gereği duygularını şu an için içinde muhafaza ediyor ve kontrol ediyor gibi. Çünkü aşkla ilgili tercihlerini ve seçimlerini hani duygularla birlikte hareket etmekten ziyade strateji doğrultusunda seçimlerini yapıyor gibi gözüküyor. Evet bakın. Böyle uzak duran, kapalı. Bakın bavulda da bu arada içinde bir sürü şey vardır biliyorsunuz ama kapatırsınız gözükmez kutu, yani kapalı bir kutu. Aynı kupa kralı kartı gibi ve uzak duruyor. Mesafeli. Çünkü strateji öyle gerektiriyor. Bakın kupa kralı ile Athena direkt bize doğru bakıyor arkadaşlar. Evet duygularım var ama strateji gereği bu ikisi birbirine bakıyor. Sana karşı duygularımı saklıyorum. Güven problemi yaşıyor olabilir. Aşkla ilgili kendini açma konusunda. Belki de kendine güvenmiyor her şeyden önce. Hele hele yine bakın aynı şeye geliyoruz. Geçmişiniz olup hata yaptıysa. Kendine bir ilişki içerisinde güvenmiyor olabilir. Yanlış karar vermekten korkuyor olabilir. Sizin isteyip istemediğinizi bilmiyor olabilir. Dolayısıyla güvenle ilgili kapalı bir tutumu var gibi gözüküyor arkadaşlar. Ya da güven sebebiyle. Burada şey gibi düşünmeyin. Aa benim bir şey yaptığımı zannediyor. Hayır öyle değil. Ki evet belki de kimileri hayatınızda biri olup olmadığını bilmiyordur mesela. 6 sayısı, altılı vadeler önemli arkadaşlar. Evet bakın. Gaia kartı ile birlikte İmparatoriçe'nin yanında geldi ve orada ne diyor arkadaşlar? Sebat etmek, bereket ve üretkenlik. Diyor ki ben seni bir şekilde, zaten İmparatoriçe'de de biliyorsunuz öyledir. Ben seninle ilgili evet bir karşılıklı paylaşım içerisinde olduğumuz ve büyüme, gelişme, ilerleme yoluna yani bakışıyorsak ilişkiye başlamak vesaire. Evet bunun içerisinde olmak isterim ama daha da sabretmek lazım. Yani daha da bu paylaşım için şu an için hazır değilim diyen bir enerjide arkadaşlar. Kendi köşemde sabrederim. Bu paylaşımda karşılıklı olup da hani bu ilişkiyi çoğaltmak ve büyütmeyi ne kadar istesem de belki de şu an için doğru zaman değil. Ya da senin ilk adım atmanı isterim. Bir meditasyonda olmak isterim.
Büyümeli mi? Gelişmeli mi? Bakışıyorsak çıkma teklif etsem mi? Bu karşılıklı paylaşımla ilgili, alma verme enerjisiyle ilgili. Sanki bakın size ifade etmek istediği bir şeyler var. İşte burada sanki biraz alma verme enerjisi devreye giriyor. Bir diyalog gibi düşünün arkadaşlar bunu. Ama diyor ki bakın şimdi Tanrıçanın sözleri diyor. Kendini özgürce ifade et, hakikati söyle. Ama burada da diyor ki iç ses. Şimdi diyor ki seninle evet gerçekten aslında ifade etmek istediğim duygular vesaire var. Belki de şu an için göstermediğim ama şu an için ben kendi iç sesimle karşılıklı bir muhabbet halinde olmak istiyorum. Biraz bu gelişme ve büyüme enerjisine geçmeden önce düşünmek ve bir meditasyonda kalmak istiyorum. Sana söylemek istediğim şeyler var ama buna karar vermeden önce, önce iç sesimle bir muhabbet halinde olmalıyım. Bunu dinlemeliyim. Sebat belki de sizden, kimileri sizden belki de sabır talep eden, kimileri belki de evet ona gitmeden önce biraz daha sabretmeliyim, beklemeliyim diyen, her halükarda bir şekilde bekleme ve bir içsel konuşmayı, kendi içerisinde bir alma verme enerjisinde olmayı şu an için istiyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Sizinle konuşabilmek aslında, sizinle aslında pozitif anlamda bir hareket sürecinin olması bu kişinin aslında dualarının ve dileklerinin karşılığı arkadaşlar. Hava grubundan biri olabilir bu kişi ama illa olmak zorunda değil. Bu kişiyi fazlasıyla etkilemiş gibi gözüküyorsunuz. Ben sanki, bakın arkadaşlar, şu çalışkanlık ve yardım isteğine bir kart seçmek istiyorum hebeye. Mola, tamam şimdi. Diyor ki sen benim dualarım ve dileklerimin karşılığısın ya da bir şekilde gönlüm sende. Bakın bunu yine tanışıklık derecenize vesaire göre değiştirebiliriz. Beni etkiledin diyor. Ve aslında seninle konuşabilmek ya da pozitif anlamda olmak benim hayalim diyor arkadaşlar. Ama tabii ki bir de bununla ilgili çaba sarf edebilmek. Bu ilişkiye hizmet etmek tabiri caizse. Ama şu anda evet hizmet enerjisiyle ilgili bir moladayım, hizmet dışındayım diyor. Her ne kadar dileğim olsa da diyor. Çünkü beni etkiledin. Ama bakın evet şu an için bununla yardım etmek için bir şey yapmıyorum. Şu an için moladayım. Bakın meditasyon kartı da çıkmıştı.
Burada biraz durumu her açıdan olumlu anlamda, pozitif anlamda bir değişikliği getirmekle ilgili, sanki ilişki bir değişimi getirmekle ilgili, bunun için çaba sarf etmeye dair arkadaşlar, şu an için bir mola enerjisinde bunun kapılarını açacak durumla ilgili ama bunu istiyor. Evet, bakın şu an için sadece kendini kapatan, sessiz, ketum, hayal dünyasında yaşayan, kafası karışık bir hali var gibi. Çünkü bakın burada vade zaman diyor. Çünkü şu an için bu kişi arkadaşlar, bakın öne yıkıcı, sonra önce yıkıcı, sonra yapıcı etki. Şu anda biraz kendini sarsılmış, aniden aşık olmuş olabilir bu kişi size, aniden hoşlanmış olabilir. Hayatının sıkıntılı ya da bir anında sizle tanışmış olabilir, bir kaos varken. Ya da dediğim gibi aniden bir şeyler hissetmiştir, bir afallamıştır. Ya da ilişkiniz vardı, aniden ayrıldınız, yine böyle bir afallamış. Her halükarda bu yıkım enerjisi, bu ya da bu kaos enerjisi <clears throat> ve bununla birlikte şu an için kendini kapatan bir alanda kalmak, kaostan olabildiğince kaçınmaya çalışmak gibi bir tavır içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Zaman, bakın yani kart çıkıyor arkadaşlar. Zamana bırakmış vaziyette. Bu kaosla ilgili. Bir dakika ya, hiç ben şu anda birinden hoşlanmayı beklemiyordum. Yeniyseniz eğer, örnek veriyorum. Bir dakika şimdi, bir dakika acele etmeyelim. Ya da hayatım zaten sıkıntılı, halletmem gereken şeyler var. Biraz zaman. Ya da ayrıldık mı? Şu an için ben üstelemeyeyim. Biraz kendimi kapatayım, zamanı bırakayım. Bakın kaos, Kronos kartı zamana bakıyor. Şimdi burada bakın kendi içine çekilme zamanı, bakar mısınız? Bu kişide bir üzüntü var. Ya ona yüz vermediğinizi düşünüyor kimileri, ya gerçekten hayatında kaotik bir enerji var. <clears throat> Yolunda gitmeyen şeyler var. Ayrılık yaşıyorsanız eğer gerçekten aslında üzgün, tam bir kaos halinde. Ama bütün bunlara dediğim gibi burada da diyor içe çekilme zamanı, zaman kartı, içe çekilen tılsım dörtlüsü. Dolayısıyla şu an için evet böyle bir tavır ve enerjide takılmayı tercih ediyor karşınızdaki kişi arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.